Neden öldürdün öğretmeni?
Koçum, susmanın sana bir faydası yok. Şu işi çözmemize yardımcı ol, belki alacağın ceza hafifler. Hadi konuş.
Benim elim ayağım birbirine dolandı değil mi? Salakça bir hata yaptım. Siz de oradan yakaladınız beni.
Cinayet işlemeni bu Sin denen grup mu istedi?
Ezgi. O istedi.
Nereden biliyorsun ki?
Normalde gruptakilerin birbirlerinin isimlerini bile bilmesi yasak. Ama biz Ezgi ile eşleşince dışarıda da görüşmüştük.
Görüştüğünüzde ne konuştunuz?
Yaşadıklarımızı anlattık birbirimize. Dertleştik. Lisedeyken onun orada öğretmenmiş bu pislik. Taciz etmiş Ezgi'yi. Kıza büyük travma yaşatmış. O da hiç kimseye bir şey söyleyememiş. Ezgi'nin erkeklerle falan işi olmazdı zaten. Bunun yüzünden. Hayatta tek nefret ettiği kişi oydu. Haksız mı?
Sen Ezgi'nin istediği kişiyi öldürdün. O da karşılığında senin istediğin kişiyi mi öldürecekti?
Normalde anlaşma böyleydi. Evet. Ama sıra ona gelince korktu. Yok ortalıkta. Ama bizim şef izin vermez öyle haksızlığa.
Sen kimin öldürülmesini istedin Caner?
Bu cinayet daha işlenmedi değil mi?
İşlenecek elbet. Bizim şef yarı yolda bırakmaz beni. Gerekirse kendisi yapar, durumu eşitler. Eşitlik, adalet. Bunlar bizim ana ilkelerimiz. Ezgi'nin de cezasını verir. Kaytarmak yok öyle bizde.
Kimin öldürülmesini istedin?
Beni babasız bırakan kimse onun.
Kim?
İsim ver Caner, isim.
Soyadı neydi bu çocuğun?
Uyar amirim. Caner Uyar.
Evet. Evet. Odama gelin. Ben Caner'i tanıyorum. Babasını ben gözaltına almıştım. Naci. Naci Uyar. On yıl kadar önceydi. Komiserdim o zamanlar. Yani dosyayı hala hatırlıyorum çünkü sıradan bir vaka değildi. Basında da geniş yer buldu, belki hatırlarsınız. Naci dışarıdan bakıldığında sessiz, sakin, saygılı bir adam. İşte ailesini seven, işinde gücünde normal bir adam. Ama bir de işin görünmeyen tarafı var. Naci'nin kimsenin bilmediği bir sevgilisi var. Ama bir süre sonra kadın artık ikinci kadın olmak istemiyor ve başka bir sevgilisi oluyor. Naci bunu duyunca deliriyor tabii. O adam sabaha karşı evinin otoparkında ölü bulundu. Bu arada birkaç görgü tanığı var. Yani olay gecesi Naci'yi olay yerinin yakınlarında gördüğünü söyleyen insanlar var. Konuşmadı ama sorguda. Tek kelime etmedi. Ne inkar etti ne itiraf etti. Mahkeme müebbet verdi. Altı ay sonra da Naci hapiste kendini astı. Bir de not bırakmış. Serpil Demir benim celladım oldu yazıyor. Ben o dosyayla terfi aldım. İyi polis dediler, başarılı dediler. Teşkilatta adım duyuldu, iyi oldu. Ama ben o mahkemede babasının arkasından ağlayan çocuğun bakışlarını bir türlü unutamadım. Yani hayatımda kimse, sanırım hiç kimse bana o kadar büyük bir nefretle bakmadı.
Ben o bakışları az önce yine gördüm. Yani eee Caner'den öğrenemediğiniz şey şu. Öldürülmesini istediği kişi benim. Sin grubunun yeni hedefi benim.
Yani bundan emin olamayız.
Evet, sonuçta Caner'den böyle bir bilgi almadık.
Sanırım artık emin olabiliriz.